Pazar günü seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben mi? Şu anda Allah yalanı sevmez. Oy kullanmayacağım ben.
Peki sebebi ne bunun?
İşte görüyorsun sebebi. Yanıyor Türkiye. Daha bu seneye kadar böyle bir yani felaketle karşılaşmadı Türkiye.
Peki sizce neden böyle oldu? Siz daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Ben bir AK Parti üyesiyim kızım ben. Ama bundan sonra değilim. Canlı yayında konuşuyorum. Böyle bir şey görülmedi. Böyle bir zam görülmedi. Hayat felç oldu. Bir kuruş, iki kuruş, üç kuruş memura, işçiye, me- emekliye veriyor. Kepçeyle alıyor, ondan sonra millet perişan oluyor.
Ki sizce bir sonraki seçimde Erdoğan'ın kaybetme ihtimali var mı?
Buyurun.
Erdoğan kaybeder mi bir sonraki seçimde?
Onu Allah biliyor. Onu Allah biliyor. Ben bilemem. Top gibi bu işte, top. Yuvarlak. Gider. Allahu Teala iyi yapsın. Ben hiçbir şey demiyorum kızım. Şunu bana anlama ulaştırdım, başka bir şey demiyorum ben. Buradan Irak, İran, şey İran, Irak, Irak, Suriye, Somali, ta bilmem Afrika'ya kadar yardımla ulaşılıyor. Buranın garibi sosyal yardımlaşma olarak, buranın garibi sosyal yardımlaşma olarak üç ayda iki yüz milyon hak mı? Soruyorum ben size. üç ayda iki yüz milyon lira garibana verme hak mı? Yani eğer işçiyi, memuru, emekliyi şunu bunu düşünüyorsan garibanı da düşün. Gariban bitti. Gariban yani haritadan silindi. Çöplükleri görmüyor musun? Pazar yerlerine gidin akşamları. Bakın bir kere çürümüş domatesleri bilmem şunları bunları topluyor garib, gariban. Bunlarla evine götürüyor da yiyor içiyor. Allah iyi yapsın kızım. Allah